Tamam kızım. Ona gerek yok. Ben geliyorum. Kaç dakika oldu? Tamam kızım.
Bir terslik mi var?
Ee, başka bir hastanın kalbi durmuş.
Başka bir hasta yok ki ameliyathanede.
Çakır.
Kalbi durmuş dedi işte. Nerede, nerede bu ameliyathane?
Abi hayır. Hayır.
Ölme Çakır.
Maalesef kaybettik. Başınız sağ olsun.
Çakır ölmedi. Ameliyat sürecek.
Bir, e, ameliyat sırasında bir komplikasyon oluşmuş. Bildiğiniz üzere ben de kardiyolog olarak müdahale etmek durumunda kaldım. Diğer arkadaşlar ameliyata devam ediyor. Hastamız iyi durumda.
Çok şükür.
İsterseniz odaya geçelim.
Dayı, Erhan, Abdülhey, Memati, dayı. Sen burada kalıyorsun. İnsanların moralini yüksek tutacaksın. Bildiğin ne kadar tatlı hikaye varsa anlat. Memati, Abdülhey ile çıkın arabayı hazırlayın. Ben geliyorum.
Usta, bir sorun mu var?
Soru mu soracaksınız, iş mi yapacaksınız? Erhan, ameliyathaneye gidiyorsun. Ben sana haber verene kadar oradan ne çıkıyorsun, ne milleti çıkarıyorsun.
Ameliyat biterse de mi çıkarmayacağım abi?
Ameliyat bitmeyecek Erhan.
Polat kolay iş. Diğerlerini ne yapacağız?
Kimleri?
Çakır'ın elini öpen şerefsizleri.
Şerefleri olsa yarın senin elini öpecek olmazlar Halit. Sen işini yap, ben işimi yapayım.
Efendim, Polat Alemdar hastaneden çıkış yapmış.
Uzak takip. Her adımını bileceğim. Nereye gidiyor bu bizim deli oğlan?
Usta nereye gidiyoruz?
Abdülhey, orta şeritte arkadan üçüncü araba. Gri Mondeo. Müsait yerden keskin U dön. Polisler de merak ediyor Memati.
Ah, çok üzüldü çocuk.
Normal hanım. Az mı abiliğini gördü?
Aman,
Polat'ın arabası değil mi bu?
Ulan oha! Nasıl kullanıyor bunlar ya?
Adam gibi konuş birader. Tanımazsın etmezsin. Vardır bir bildiği ki dönmüş öyle.
Hayırdır, tanıdığınız mı?
Milleti işinden alıkoyma bas.
Çakır'ı ne olursa olsun satmayacak kim var?
Kimler arasında usta?
Sefirlik masasında.
Çakır öldü. Halit abi öldürdü. Zaten ölecekti. Ben teslim ettim. Artık güç Cerrahpaşalıların. Halit abi seni de biat etmeye çağırıyor.
Kardeş, bizim Halit'le bir meselemiz yoktur. Büyüklerimiz onu sefir yapmışsa, biat etmek bizim için şereftir.
Şerefine sokayım. Abdülhey! Haklıymışsın usta.
Abdülhey. Gidelim.
Şu neşteri karnına mı koysak? Dünyada şişti, ahirette şişmesin bari.
Koy evladım.
Allah insanı hakimle hekimin umuduna düşürmesin. Sen üstüne alınma hekimim. Ziya abi sen bilirsin. Belki başhekimim de namını duymuştur. Kasap Akif Bey vardı. Taksim İlk Yardım'da. Müthiş bir hariciyeciydi. Ama rahmetli kurşunu mıknatısla çekerdi. Narkozu da karneyle verirdi ki yediğine de pişman olsun, yatacağına da. <laughs> Hey gidi günler hey. Ben niye maden suyu içeceğime çay içiyorum ki?
Derdimizi anlatabilecek miyiz?
Cellatlar Memati düşünmezler. Sadece önlerine sürülen kurbanı öldürürler. Vazifeleri budur.
Biz cellat mıyız?
Cerrahlarsa düşünmeye fırsat bulamazlar. Karar vermeleri için tek bir saniyeleri vardır. Dışarıdan gaddar gözükürler. Ama vazifeleri hayat kurtarmaktır. Gerektiğinde bütünü kurtarmak için parçayı acımadan keser atarlar. Bugün cerrahız.
Abi sağa mı sola mı?
Bedo'yla ne alakası var? Ne yapmaya çalışıyor bu?
Ben çıkayım. Yine gelirim. Müsaadenizle.
Ben de çocuklara bir bakayım.
Baba, sormayacak mısın ne olup bittiğini?
Kimin vurduğunu biliyorum. Neyi merak edeceğim?
Senin yüzünden eniştem burada baba.
Peki sen kimin yüzünden buradasın?
Yeter! Artık yeter. Kocam canıyla uğraşıyor.
Bu nasıl kahve?
E, sütlü efendim.
Ulan kahpe! Ben sana sütü yanında getir demedim mi? Kancık! Cengiz! Ah! Ah! Ah!
Sapık piç.
Adın ne senin delikanlı?
Erhan doktor amca.
Erhan, sen şimdi burada bir kişisin. Biz kaç kişiyiz? İstesek seni bağlayıp buradan çıkarız. Bizi nasıl engelleyeceksin ki?
Bana verilen talimat burada, burada kalmanız doğrultusunda. Belimde silah da var.
Hmm.
Hele sizin gibi büyüklerime Allah göstermesin ama on üç artı iki kurşunum var.
Orhan.
Efendim abi.
Yahya Reis nerededir?
Rize'de diye duydum abi.
Kimseyi özlemez ama beni özlemiştir. Çağır gelsin.
Peki abi.
Sen seviyor musun o herifi?
Evet.
Otuz sene boyunca. Hastane koridorlarında, yapayalnız evinde, mezarlıklarda, toplantılarda, karıların koynunda, Azrail'in pençesinde ama hep senden uzakta olsa da sevecek misin?
Evet.
Yalan söylüyorsun.
Neden?
Ben bile şimdi Çakır'ı beklerken ondan nefret ediyorum. Ya beni terk edip giderse diye.
Abdülhey müzik aç. Ne düşünüyorsun?
Hı? Ben mi abi? Hiçbir şey.
Nasıl başarıyorsun bir şey düşünmemeyi?
Düşünmemek daha güzel abi.
Niye?
Bir düşünen var abi nasılsa.
Var.
Bir oradan, bir buradan. Şimdi Halit mi? Allah Allah.
Hay elektriğine.